Merhaba arkadaşlar, bu akşam Survivor yeni bölümüyle ekranlara geldi. Yine harika bir bölüm oldu. Ödül oyunu oynandı. Güzel bir tatlı niyetine bir atıştırmalık, üstüne bir de sandviç veriliyordu ödül oyununda. Gerçekten çok ama çok önemli bir mücadele izledik. Ünlüler takımı çok önde götürüyordu. Ondan sonra Gönüllüler takımı onları yakaladı falan derken bayağı bir uzadı oyun. Gerçekten de her iki takım yani mücadelesini gösterdi parkur oyununda ve kazanan ünlüler oldu bugün ödül oyununu. Fakat bildiğiniz üzere bugün eleme konseyi vardı. Eleme konseyinde 8 adaydan kimin gideceği çok merak ediliyordu ve o kişi belirlendi arkadaşlar. O kişinin adı Furkan oldu. Bildiğiniz üzere son zamanlarda yaşadığı sakatlıklar dolayısıyla oynayamıyordu. Gösterdiği performansla tatmin edemiyordu takımını ve 8 adayın arasından Furkan adaya veda eden isim oldu. Böylelikle ünlüler bir kişi daha eksildi arkadaşlar. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.